Merhabalar. Bugün de su böreği tadında çıtır çıtır bir börek tarifiyle geldim. Vallahi ilk denemem ama güzel oldu diyebilirim. Tam bir su böreği kıvamında. Hemen malzemelerimize bakıyoruz. iki adet yumurta, sütümüz var, maden suyumuz var, yoğurdumuz var, bir de zeytinyağımız var. iki adet soğan, bir de dolaptan, buzluktan çıkarttığımız ıspanaklarımız. beş yüz gram, yedi yüz elli gram olabilir. Peynirimiz var. Peynir çeşidini istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ben kuru peynir, köy, köy peyniri, lor peynir ve kaşar peyniri karıştırdım. <laughs> Tuzumuz. Hemen tavamıza yağımızı alıyoruz. İyice ısındıktan sonra soğanlarımızı ekliyoruz. Soğanlarımızı güzelce kavuruyoruz. Bu aşamada direkt ıspanakları koyduğumda çekmeyi unutmuşum ama <laughs> ıspanakları da soğanlarla beraber kavurduktan sonra peynirlerimizi ekliyoruz. Bu karışımı iyice karıştırdıktan sonra yumurtalarımızı karıştırma kabına alıyoruz. İç harcını harcama, hazırlamamız için. Yoğurt ekliyoruz. Yoğurdumuz bir su bardağı kadar olacak. Ben burada kaşıkla göz kararı koyuyorum ama bir su bardağı yeterli olacak. Yağ koyuyoruz. Üzerine biraz da süt ekliyoruz. Daha sonrasında maden suyunu ekliyoruz. Ve karıştırmaya devam ediyoruz. Karışımımızı iyice çırptıktan sonra bunu her katına süreceğiz. Yufkalarımızın. Yufkamızı alıyoruz. Yufkamızı rulo şeklinde sarıyoruz. İki parçaya ayırarak sardım çünkü çok uzun oldu. Daha sonrasında ince ince bu şekilde doğruyoruz. Doğradığımız yufkalarımız bu şekilde. Sonra tepsiye yerleştiriyoruz. İlk katmanına bu şekilde dağınık vaziyette yerleştiriyoruz. Diğer böreklere göre çok kolay oluyor diyebilirim. Sonra ıspanaklarımızı koyuyoruz. Bir kat. Tabii öncesinde e, karıştırdığımız yumurtalı harçtan koyuyoruz. Ispanağı koyuyoruz. Onun üzerine tekrar döküyoruz. Aynen bu şekilde bir daha yerleştiriyoruz. Ben iki kat ıspanak yaptım. Tek kat da yapabilirsiniz, fark etmez. Sonra kalan harcı da koyduktan sonra üzerine kapatarak fırınımıza veriyoruz. yüz seksen derece fırında ben üstü tamamen kızarana kadar bekledim. Ve sonuç bu şekilde oldu. Gerçekten muazzam ve çıtırtıyı dinlemeniz lazım. Yani sesi iftardan önce cezbetti diyebilirim. Tadı harika olmuş. Eğer alt kısmı pişmezse tepside ters çevirerek alt kısmını da pişirebilirsiniz. Ama benimkisi pişmişti. Gördüğünüz gibi. Deneyenlere afiyet olsun.